Kendi evinde yarışan Ferrari pilotu Charles Leclerc vardı. Ricciardo bir nokta bir, Ocon bir nokta iki, Kvyat bir nokta iki, Albon bir nokta üç ve Stroll bir nokta dört saniye geride tamamladılar tek antrenman seansını. Sonrasında Perez, Vettel, Grosjean, Sainz, Giovinazzi, Norris, Raikkonen, Russell, Magnussen ve Latifi'yi gördük. Formula birin son yapıldığı dönemden bu yana pit garajları bu şekilde arkaya doğru uzadı. Pit girişi değişmiş oldu bir bakıma. Hamilton ekranlarda büyük avantajla geldi Imola'ya sevgili seyirciler. Tabii Imola dediğimiz zaman Ayrton Senna'yı, Roland Ratzenberger'i anmadan geçmek mümkün değil. bin dokuz yüz doksan dört Formula bir tarihinin kara hafta sonunda üç kez dünya şampiyonu Senna ile beraber cumartesi günü de o zamanın çaylak pilotu Roland Ratzenberger aramızdan ayrılmıştı. Her ikisini de saygı ve sevgiyle anıyoruz sıralama turlarına doğru giderken.